401'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bavulların açılımını yapacağız. Burası ve burası bizim. Evet, şimdi odamız 6 kişilik ama bir kişimiz mezun olduğu için şu anda yerine kimse gelmiş bulunmamakta. O yüzden 5 kişiyiz. Umarım kimse gelmez çünkü orayı böyle masasını, dolabını, yatağını bir sürü şey için ayırdık. Film gecesi için yatağını, böyle mutfak araç gereçlerimizi koymak için dolabını, masasında da artık böyle bizim mutfağımız olacak. Böyle zaten. Umarım inşallah gelmez, umarım inşallah gelmez. Amin. Gelirse de hoş geldin. Umarım iyi geçiniriz. <laughs> Bu kadardı. Islak mendili hangisine koydum bilmiyorum. <laughs> Harikayım değil mi? Aferin bana, aferin. Neyse, arabaya bir sığmışız arkadaşlar. Bir sığmışız yani sığamamışız aslında böyle. Bunun için böyle. Neyse, şu anda küçük bir tane ıslak mendil buldum. Her şeyi tıktığım için. Harika. Nereden başlayasın? Bu olacak biliyor musunuz? Evet arkadaşlar.
Oh my God!
Saatlerimiz 9:54'e geliyor. Daha yeni bitirdim arkadaşlarım. Ay. <laughs> Nereye düşüyorsun ayol? Yeni bitirdim. Hemen gösteriyorum. İyi izleyin. Evet, 6 numaralı dolap açılıyor. Darararattara. Uzun kollarım. Uzun kollarım. Arkada nelerim var? Sivitlerim. Eteklerim. Şurada tişörtlerim var ama görmüyorsunuz. Şurada askılık. Şunlar yazmam. Dırı dırı. Tara. Burası da ayrı. Böyle oldu.
Dırın dırın. Sonracıma kapatıyoruz. Dırın dırın. Benim köşem. Darın darın. Neyse bunlar burada geçici süreliğine olacak büyük ihtimalle. Çünkü şuraya raf alacağım. Böyle 4 katlı dedim ya, böyle tekerli falan. İşte bunları oraya döşeyebilirim. Emin değilim. Şurada bilgisayar çantam var. Burada acil durum çantam var. Ve halı aldım bakın. 25 liraya aldım hem de. Yeah. Şurada şunlardan taktım, tamam mı, bunun arkasına ve oraya poşet astım çöp yerine. Burada matım, sularım, yatakım ama hala yapılmadı. Cigili! Uhu! Bu kadardı. Ve buraya geldik. Açıyoruz. Tı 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 tı. Evet, açılmıyor. Bir dakika. Tara, hiçbir şey göremiyorsunuz değil mi? Çünkü geceliklerim, çoraplarım, vıtır zıt bir şeylerim var. Ve canım arkadaşımın verdiği şeyde bunları koydum. Evet, bu benim laboratuvar şeyim, çantam. Bu laboratuvara gidecek, yani burada bir boşluk olacak. Buraya da bir şey koyarız. Bunlar benim ilaçlarım. Bütün eczanem burası. Burada kutular, bir şeyler bir şeyler. Fırçalarım burada. Evden dızladıklarım. <laughs> Şu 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 şu. Arkada da biraz evden dızladığım peçeteler falan var. A4 kağıtları, seccade, tesbih. Saç kurutma makinesi. Kesinlikle saç kurutma makinesi bir numaralı şeydir. Tursil, yumuşatıcı falan. Ben saç kurutma makinesini dızlamamıştım. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Hasta oldum. Bu kadar.
Anksiyete yenmesi.
Bavul açıyoruz. O da arkadaşlarımla.
Evet.
Gizli.
Hazır mısın?
<laughs>
Ay ters açmayalım da. Çok utandım. Bavul açıyoruz.
Çok utandım. Evet arkadaşlar. Hani bozulacak şeyler de bize yemek ver.
Vade.
Saçından.
Bize yemek ver.
<laughs> KYK.
Yastık çıktı.
Götün altına kaldı.
Şaşırın.
Oo!
Tamam.
Oh my god.
Bacımın yastığını babası çarptığı için <laughs> ekstra yastık getirmek
Evet.
What the fuck is that?
zorunda kaldı.
Çılgına gidersek yastık alalım.
Ben bugün oradaydım.
Size bir paket makarna.
Ama o yenmiyor ki öyle. Pişirmek lazım.
Kırt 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 yiyormuşuz, yiyormuşuz.
Ay, yiyecek şeyleri. Size zeytinyağı getirdim.
Bozulacak olanları arıyorum hala.
Lan bunlar bozulmaz.
<laughs> Allah razı olsun kanka.
Allah razı olsun bacım. Yani yağsız da yapardım ama sos da bittiği için olmuyor.
Zeytinyağının kilosu 1 lira olmuş. Hemen yağ var, kalk ayağım bize makarna yapsın.
Size ayçiçek yağı da getirdim.
<laughs> Allah razı olsun.
Ya. Thank you, thank you, thank you.
Reis ya. Hadi bize makarna yap o çabuk. <laughs> Kalk.
Siktir oradan.
Size tornavida getirdim.
Hemen ver.
Hemen. <laughs> Geç kanka, geç, geç.
Koşuşlarını görmeniz lazımdı.
Koşma.
Keşke en son verseydim. Dikkatleri çok dağıldı. Size makarna getirdim bir paket daha.
Allah razı olsun.
Babam bir paket koydum, tamam mı? Yeter dedim. Dedi ki al al bunu da.
Al.
Aa,
Size alıç getirdim. Bak bunu yiyebilirsiniz.
Havanın soğuduğu zaman bizim açma. Neydi hiç?
Alıç.
Bizde öyle bir şey yok. Bilmiyorum.
Kanka bayılırım. Hayvan gibi yiyeceğim onu, bitireceğim büyük ihtimalle.
Tamam.
Dur.
Ver ben de merak ediyorum.
Tamam, annem sirkesini yapacaktı. Ben dedim ki hayır ben götüreyim.
Kanka alıç.
Bilmiyorum ben.
Alıç var ya, dünyanın en sağlıklı ve güzel şeyi.
Bizim orada yok.
Aromasını o kadar çok severim ki.
Bizim orada yok.
Size bal getirdim.
Karadeniz problems. Biz tekrardan yiyoruz.
Yani bana getirdim ama siz de yiyebilirsiniz.
<laughs> Hiç dönmüyor.
Chia tohumu.
Lahana en...
Oo, bakayım kavanoz usulü mü getirdin?
Heh.
Annem yarısını şey dedi, hepsini götürme.
Ya zaten geri götürüyorum.
Kavanoza koydum.
Ben de aldığımızı geri götürdüm kanka. Çek.
Başka? Ben ne koymuştum?
Yaşasın.
Ha şurada şurada. Size ne getirdim? Şok olun. Buraya bakın.
Bakıyorum bakıyorum. Ananı <laughs>
Oha! Kavun mu o?
<laughs> Kavun kesip yiyeyim mi?
Nasıl bir kavun bu? Çok değişik, ilk defa gördüm.
Ulubey kavunu.
Oo çok iyi. Hadi yiyelim.
Çok iyi.
Ben diyorum bozulacak nerede?
Sanırım.
Nerede bozulacak?
İşte belki dedim çürür bir şey olur. Kavun! Ah! Yere fırlattım. Bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok. Tövbe.
Bir şey yok.
Heh.
Sonra
Yarra.
Öyle sikerler. <laughs> Hadi
Aynen.
açıldı mı?
bakayım.
Oo!
Evet. Kanka bunu diğerine
Hemen
Nerede?
dışarıda koyalım.
İç içe koyalım.
ay gösteremiyorum bir dakika.
Nerede? Bekle.
Yazılı izin almadım da ben daha.
Oradan düşer düşer kanka. Ver benim şeyde dursun.
Dur dur dur. Bunları saplayalım buraya.
Bebek kilidimizi açtık.
Saplanmaz mı bakayım?
İşte oradan düşebilir diyorum şey yaparken.
Ama abla gelirse ve yarak kalırsak.
Şey yapacağız. Kapatıvereceğiz kendiliğinden.
Ne oldu? Çift taraflı bant yapıştırın oraya.
Mantıklı.
Şöyle pıt yaparız.
Abla geldi fıt diye sokarız oraya.
Aynen.
Tornavida reis buyur.
Tornavidamız.
Nerede tarafı
Babam dedi ki ne yapacaksın tornavidayı dedi.
Şunu bir yere sokabiliriz.
Ben de dedim bozulan şeyleri onarıyoruz.
Orada şey olur.
Dolaptan abla gelirse diye dedim.
Onardık sonra. Fıstık ezmesi.
Fıstık ezmesi, yenir omega 5 ekmeğimiz var.
Şu an yiyeceğim.
Ama şekersiz.
Olsun.
Yenir omega 5 kanka.
Bal da var. Yiyecek olan. Pekmezimiz var.
Kanka bunu buraya koyayım mı?
Oo ne pekmez lan o.
Koyuyorum bak buraya.
Üzüm.
Yenir. Ben şu an hayvan gibi açım.
Alıç istiyorum.
Ay. Al. Yakala.
Bana da verin, ben merak ediyorum. <laughs> Lanet Karadeniz.
Kanka ben var ya, bizim yaylada evin orada olur.
Annem dedi ki belki bilmiyorlardır dedi.
Benim öne çıkanlarımda var ya alıç.
No problem.
Hatırlıyor musun?
Kanka ben Insta mı kullanıyorum, aklıma mı kalmış?
Şunu da.
Bak şu turuncu
Nasıl yiyorsun?
Tamam.
olanlar daha güzel olur. İçinde zaten büyük bir çekirdeği var.
Size ne getirdim biliyor musunuz?
Böyle geçen çekirdeğine dikkat et.
Ben bunu diyorum.
Nane ama Alaman nanesi.
Alaman.
<laughs> Almanya'dan geldi.
Nane mi? Kavanozda nane mi satıyorlar mı?
Hayır şey sallama çay ama Almanya'dan geldi.
Kesene bak.
Onu diyorum.
Ha.
Nane.
Geleceğim bakayım.
Gel kız bavul açıyorum.
Böyle şey ben yedim.
<gasps> Bakın.
Oo bardaklarını getirmiş.
Şükür.
Artık bardaklarım var.
Kanka ben böyle bir şey yedim ama isminin avuç olduğundan haberim yoktu.
Kanka o kadar yararlı bir şey ki bu.
Rende.
O rendemiz var büyük hem de.
Artık rendemiz geldi.
Allah'a şükür yarabbim.
Anneme diyorum şunu alacağım diyorum. Al ne istersen diyor. Al ne istersen. İkisi de evi vereceklerdi az daha.
Şey var ya.
Kanka alıcın zamanı geçmedi mi ya?
Ha?
Bizim köyde yeni oluyor daha.
Oha bizim zaman bu zamanlarda geçerdi bizim de orada.
Çorba kasemiz. Yani çay bununla içiyoruz.
Evet, biz hepimiz odadaki herkes var neredeyse.
Kahve getirdim.
Olmayan kimdi?
Hmm. Şey Nisa
Nisa, Nisa mı?
Nisa gelmedi herhalde o gün.
yazdım da daha görmedim.
Poşet.
Kanka telefonumu almam
Havlu.
Kanka.
lazım orada lan.
Aha bak.
Nerede?
Ama bunu tutmaz ki.
Al.
Kanka çok sert bunu.
Al al al.
Bunu tutmaz. Bak.
Tutmuyor mu?
Tutmaz onu.
Ne bileyim kapatacağım.
Şöyle durur ya da bak. Şu açıkken şöyle durursa. Şöyle.
Tamam.
Şöyle. Bizim bence de okey.
Bence iyi.
Bizim o el.
Sev sev sev. Gazme.
Bak ya.
Bundanımı getirdim.
Oo, biz diyet yapalım artık gider.
Artık.
Gider. Spor salonu ne zaman açacaklar ya?
Aman ha.
Hiç bilmiyorum ya, açsınlar artık. Defter getirdim. Kütahya.
Ben çekirdeklerini de ötüyorum.
3 saniye kadar.
Anne.
Alıç.
Hiç yemiyorum.
Kütahya'nın havasına birebir olan.
Sen endişe yapayım bana var mı?
Evet, ben artık böyle devam edeyim.
Sil var elinde.
<laughs> Silmedim bile ben.
Sen hani video çekiyordun kanka.
Bardaklarım orada video.
Çekiyor.
Ha.
Çok güzel.
Bunlar benim kışlıklarım.
Bu eriğe benziyor.
Şey, at.
Erik gibi de.
Bunun büyümüş hali.
Şey, bunlar daha oluk değil daha.
Yeni dünya gibi. Yeni dünya çikolata olması var ya.
Biraz daha ersin onlar daha tatlı olur.
Şöyle olur.
Hı hı.
Koy da şöyle bir yere senin.
Çok güzel.
Turuncu sarı olduğunda daha güzel olur.
Bu. Aha, porsiyonluk. <laughs>
Niye getirdim bilmiyorum, evde vardı. Anne bu videoyu izliyorsan.
Evde hiçbir şey kalmadı. <laughs>
Kanka bundan bu kaç kilo bilmiyorum ama ne kadara satılır kim bilir.
<laughs>
Alıç çok pahalı bir şey.
Eniştem toplamış.
Kanka alış dediğin yenildi mi ya?
Beleşe dağdan.
Hı?
Yenildi mi?
0 lira.
Hayır.
Bu alış alıç yani.
Hı hı.
Kim geldi?
Bilmiyorum, çok güzel.
Bence
Neyse.
Devam.
Yo sessizliğin bize yaptığı ziller.
Badane.
<laughs> Köşkünün havasını unuttuydu, geri hatırladı.
Durzil.
Hep evden getirmiş ya. Sokma.
Evet, evden kapçıklıklarım, kitaplarım.
Kaç bavul geldiğinden bir bavul da gitmedi.
Bir bavul geldi, bir de küçük
Gitti bavul.
Ya aldın mı?
el çantası.
Aha, zeytin var aldım.
Oğlum sen ne diyorsun? Bu ay çiçek.
Helal olsun lan.
Neyse. Al bunu oraya bir yere koy.
Hadi kere. Televizyon göstermeden.
Bana götürürüm.
Uzanırsın. Bir şey olmaz.
Ne?
Sakın gözükmesin diye. Benim elim gözüktü.
Yok kız, gözükmediniz. <gasps> Mısır almayı unuttum.
Nasıl lan?
Dolaptan annem mısır götür dediydi.
Nasıl yiyecektik?
Haşlanmalık mısın mı?
Yo böyle haşladık, kestik, ayıklamıştık.
Kim? Ha. Suç suç.
Ay.
Neyse, Gross'a gidersek 2,5'luk alalım.
Evet gidelim ya.
Alalım.
Alalım.
Buzdolabı poşeti.
Burs başvurularını yapan kalabilir.
Makarna yapacağını.
Başlamış mı?
Bilmiyorum kanka. Hiç bakmadım. Kafam kadar çok karışık.
Lan başladıysa yapmamız lazım ha.
Kurs başvuruları başlamış.
Bo! <laughs> Ondan.
Neyse bu kadar.
Anne beni.